Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı tatlı yapacağım. Çok güzel bir tatlı. Şimdi şerbetini hazırlayacağım. Şerbet için 3 bardak şeker, 3 bardak da su, 3,5 bardak da su koyacağım. 3,5 bardak bırakacağım. Tamam. Önce şerbeti kaynayacak, soğuyacak ki onu bir şerbetini yapayım. Şimdi arkadaşlar önce yağımızı bırakacağız, ıspanaklı tatlımızı. Önce şu yağı şeyle çekeceğim. Yağı bıraktım. Yumurtasını bırakacağım. Tamam. Şimdi ıspanağımı da rondodan geçireceğim arkadaşlar. Rondodan geçirdikten sonra göstereyim. Arkadaşlar şimdi ıspanağımı da çektim. Bir yağ vardı. Bir bardak yağı içine bıraktım. 25 adet ıspanağın dallarını aldım. Onu güzel robottan çektim. Şimdi ıspanağı boşalttım. İrmiği de boşaltıyorum. Yarım su bardağı irmik. Yarım su bardağı şeker. Bir vanilya, bir de kabartma tozu, bir paket. Bunları iyice yoğuruyorum. İki yumurtamızı da bıraktık. Çok güzel bir tatlı oluyor. Arkadaşlar, şimdi unumuzu da bırakıyorum. Şöyle unumuzu hepsini birden bırakmayayım da kat olursa güzel olmaz.
Böyle bir şey oldu. Şimdi de fındık koyacağız. Ceviz de oluyor da. Fındık, ceviz. Evde ne varsa. 3 su bardağı un aldı. 3, tam 3 su bardağı. Tam biraz da ele yapışmıyorsa tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdiki yoğurdum. Çok da güzel oldu. Şimdi şeyini yapacağım. Arkadaşlar şimdi fırına vereceğim. 170 derecede pişecek. 20 dakika. Arkadaşlar şimdi fırından çıkarttım. Şerbetini dökeceğim üstüne. 5 dakikada böyle dinlenir, şerbetini çeker. Şerbeti soğuk, kendi sıcak, tez çeker. Şimdi 5 dakika dinlensin. 5-10 dakika tam şerbetini çekene çek dinlenecek. Arkadaşlar şimdi bak şerbetini çok güzel çekmiş. Şimdi sunumunu yapacağım. Arkadaşlar tatlımız tamam. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.